Merhaba arkadaşlar, böyle dolu dolu gürültülü geçen Haziran ayını tabii ki sessiz sakin bir şekilde kapatmıyoruz. Bu haftanın sonunda bir de ay tutulması deneyimleyeceğiz. Bu defa Oğlak Burcu'nda olmak üzere. Bayağı ilginç olacak gibi duruyor. Bakalım bu hafta bizi neler bekliyormuş. Sevgili koçlar, bu haftadan itibaren ilginiz, odağınız artık tamamen kariyer işlerine kaymaya başlıyor. Öyle geçici ya da mecburiyetten yaptığınız işler değil. Hani ileride 10 yıl sonra kendimi <laughs> nerede görmek istiyorum tarzı sorgulamalara girebilirsiniz. Çarşamba günde eski sevgililer gelebilir, haberiniz olsun. Sevgili boğalar, bu hafta gerçekleşecek olan ay tutulması sizin için fazlasıyla önemli ama etkisini ancak önümüzdeki hafta gösterecek diye düşünüyorum. Bu hafta asıl odaklanılması gereken gün çarşamba, Güneş Merkür kavuşumuyla beraber mutlaka dilekler tutmalısınız. Sosyal, güzel, kısmetli bir gün. Sevgili ikizler, bu hafta ve önümüzdeki haftada gündem para olarak gözüküyor. Haberlerin de olumlu olacağını düşünüyorum açıkçası. Çarşamba, perşembe günü özellikle daha önce kaçırdığınız iş ve gelir fırsatları yeniden karşınıza gelebilir. Sakin kafayla değerlendirin derim, vaktiniz bol. Sevgili yengeçler, bu hafta çarşamba günü sizin burcunuzda Güneş Merkür kavuşumu var. Dolayısıyla dileklerinizi hazırlayın. Gayet güzel bir gün. Haftanın genelinde ise kendi hayatınıza ve ilişkilere dair aldığınız kararlar evren tarafından sınanabilir. Kararlı kalmaya özen gösterin. Sevgili aslanlar, bu tutulmayla beraber günlük rutininizde, ev hayatınızda bazı değişimler yapmak isteyebilirsiniz ve bunun gayet olumlu olacağını düşünüyorum. Sağlığımıza dikkat etmemiz gereken bir haftadayız. Onu da unutmayalım. Rüyalarımızda da çarşamba günü dikkat etsek fena olmaz. Sevgili Başaklar, bu hafta sizin için aşk konusu gündemde ama bu etkinin böyle yüzeysel gelişmelerle kalacağını sanmıyorum. Geçmişten bazı haberler alabilirsiniz, bazı bilgiler öğrenebilirsiniz ve kendinize bakış açınız, kendinize verdiğiniz değer değişebilir. Adeta bir yükseliş var bu hafta sizin. Ve sevgili teraziler, bu hafta gerçekleşecek olan tutulma geçmişten bazı meselelere ışık tutacak gibi duruyor. Ama bence duygusal meselelere fazla kapılmamaya çalışın ve ilginizi, odağınızı kariyer, iş güç meselelerine verin derim. Çünkü orada güzel gelişmeler var. Sevgili akrepler, adeta hayata bakışınızı değiştirecek, geleceğinizi şekillendirmenize yardımcı olacak çok önemli konuşmalara, haberleşmelere hazırlanın derim. Tutulmayla beraber bu geliyor. Aynı zamanda çarşamba günü rüyalarınıza dikkat edin, güzel dilekler tutun. Harika bir gün sizin için. Sevgili yaylar, bize düşen yine para gündemi. Maalesef biraz sıkıcı ama parayla alakalı bazı gelişmeler, yeni kararlar almamız bu hafta söz konusu olabilir. Bu defa sonuçlandırmaya, daha kalıcı adımlar atmaya sürüklüyor bizi. Çarşamba günü parayla ilgili dilekler tutundu bence. Sevgili oğlaklar, bu tutulma sizin burcunuzda gerçekleşiyor. Dolayısıyla yoğun etki altındasınız. Şöyle bir geçmişe bakıp hayatınıza dair köklü değişim kararları almak isteyebilirsiniz. Ona gelene kadar çarşamba günü de gayet önemli. İlişkiler konusunda haberleşmeler, gelişmeler var. Hadi bakalım. Sevgili kovalar, bu haftadan itibaren tutulma etkisiyle beraber sizin için ilahi adalet konusu gündeme geliyor. Ödenmemiş maddi manevi borçlar yeniden karşınıza çıkabilir. Özellikle çarşamba günü böyle insanlara ufak yardımlarda bulunmak iyi olabilir.
Sevgili balıklar, sizin için haberler iyi. Çarşamba günü özellikle flörtlerinizle böyle ufak buluşmalar, konuşmalar söz konusu olabilir. Ama hafta sonuna doğru biraz arkadaşlıklar konusunda ipler geriliyor. Halının altına süpürülmüş konular feci şekilde patlayabilir. Haberiniz olsun. İşte böyle arkadaşlar, bu haftada bir oğlak tutulması deneyimleyeceğiz ve bunun etkisiyle beraber bazı değişimler yapmak isteyebiliriz hayatlarımızda. Fakat unutmayalım ki Merkür başta olmak üzere pek çok gezegen hala retroda. Dolayısıyla işleri ağırdan almak şart. Yükselenizi de mutlaka dinleyin. Haftaya görüşürüz.